Pektus askerliğe ve polisliğe engel mi? Nuss ameliyatı olanlar subay olabilir mi? Bu videoyu izleyen bazı aileler şunu fısıldıyor içinden. Oğlumuz belki bir gün polis asker olur, subay olur. Ama göğsündeki bu çöküklük onun hayallerine engel mi? Ve bazı gençler hayatlarının en önemli kararını vermeden önce tek bir sorunun cevabını arıyor. Pektus polisliğe ya da asker olmaya engel mi? Bugün bu sorunun cevabını tüm detaylarıyla açık ve net şekilde vereceğim. Şimdi askerlik iki şekilde karşımıza çıkıyor. Bir, vatani görev olarak yapılan zorunlu askerlik. Eğer pektus yalnızca hafif ya da orta düzeyde ise genellikle askerlik yapılabilir. Ancak ileri seviyede ise kalp ya da solunum sistemini etkiliyorsa muafiyet gündeme gelebilir. Burada görünürlükten çok fonksiyonel etkiler önemlidir. Solunum testi kötü mü? Kardiyak bası var mı? Egzersiz kapasitesi düşmüş mü? Bu gibi objektif testler kurullarda değerlendirilir. Ama çoğu hafif vakada askerlik sorunsuz yapılabilir. iki. Meslek olarak askerlik, polislik. Gelelim asıl merak edilen kısma. Subaylık, astsubaylık, polislik, uzman çavuşluk, MİT, SAT, bordo bereli gibi elit görevler. Burada işler değişiyor. Çünkü bu görevlerde sadece işlev değil, vücut bütünlüğü ve eşkal yani dış görünüş de değerlendirme kriterleridir. Yönetmelik diyor ki vücut bütünlüğünü bozan, solunum fonksiyonunu etkileyen, eşkale etki eden göğüs deformiteleri elenme sebebidir. Bu ne demek? Eğer bir sağlık kurulu doktoru sana beş metre uzaktan baktığında pektus deformiteni fark ediyorsa bu durum eşkale etki ediyor sayılır. Ve başvuru bu sebeple reddedilir. Bu beş metre kuralı yazılı bir madde değildir ama pratikte çok sık kullanılır. üç. Gelelim Nuss ameliyatı geçirenler elenir mi? Çok sık gelen bir soru. Nuss ameliyatı oldum, barlar çıktı, yine de elenir miyim? Eğer konu vatani görevse bar takılıyken geçici muafiyet verilir. Bar çıkarıldıktan sonra kişi genellikle askerlik görevini yapabiliyor. Yani pektus artık fonksiyonel engel teşkil etmiyorsa sorun çıkmaz. Ama konu meslek olarak askerlik ve polislikse iş değişir. Geçirilmiş bir cerrahi işlem, özellikle de göğüs kafesine takılan barlar devlet sisteminde kayıtlıdır. Bar çıksa bile cerrahi öykü, tomografi raporları, ameliyat izleri başvuru sırasında kurulun dikkatini çeker ve bu durum elenmeye yol açabilir. Peki avantajlı adaylar kimlerdir? Hiç ameliyat geçirmemiş olanlar, hafif pektuslu bireyler, ameliyatsız yöntemlerle yani vakum, ortez, bandajla tedavi olmuş ve hiçbir iz taşımayanlar. Bu gruptaki kişiler genellikle sağlık kurullarında sorunsuz geçiyorlar. Unutmayın, her başvuru bireysel olarak değerlendirilir. Aynı deformiteye sahip iki kişiden biri elenebilir, diğeri kabul alabilir. Ne yapmalı? Eğer çocuğunuzun böyle bir hedefi varsa, erken yaşta fark edilmesi, fonksiyonel testlerin yapılması, en az iz bırakan yöntemle tedavi edilmesi. Bu sayede hayaller kesintiye uğramaz. Ben hastalarımın sadece nefesini değil, hayallerini de korumak istiyorum. Pektus'la ilgili bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Aklınıza takılan tüm soruları yorumlara yazabilirsiniz. Her birini büyük bir dikkatle okuyorum ve yanıtlıyorum. Görüşmek üzere. Ben Doçent Doktor Hasan Ersöz.